Onur Yar'la Son Durak. Geceleri yalnız mısınız? Hayır değilsiniz. Konuşacak kimse yok mu? Hayır var. Onur Yar. Son Durak. 23.30-03 arası. Pal FM'de. Pal FM'de. Pal FM'de.
Hülya sesi ne kadar güzel ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok da etkileyici.
Bunu teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bunu yani sizin demeyeceğim çünkü gerçekten senin gibi
Rica ederim. Hı hı.
mükemmel ötesi Türkçemizi güzel kullanan bir beyefendiden duymak gerçekten onurlandırıyor beni Onur.
Estağfurullah. Sesin çok güzel ya. Evlenir misin benimle Hülya?
Aa. <laughs>
Bizim çocuklarımızın seslerini düşünsene. <laughs> Bizim ilk çocuk doğar, doktor pışpışı yapar, bu ağlamaz. Şöyle döner der ki merhaba doktor bey, nasılsınız? Anneciğim, babacığım merhaba. Eğer izin verirseniz kendi adımı kendim seçmek istiyorum.
Ay Allah. Ya.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Çok pardon.
İlkokula da gitmezler büyük bir ihtimalle. Direkt Türkçe konuşabildikleri için.
<laughs> Ya.
Ay. Ay öyle evde iki tane çocuk gerçekten ben böyle hayretle bakarım yani. Baba lütfen yemeğini bitirir misin falan diye böyle konuşsam. <laughs> Hülya gitti şu anda iptal. <laughs>
<laughs> Pardon.
Aman pardon deme, ne güzel gülüyorsun. Niye pardon diyorsun?
<laughs> Ya hayır. Ya.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Beni duyuyor musunuz hepiniz?
Evet, duyuyoruz.
Tamam, bir saniye. Sözleri ben söyleyeceğim, siz ey ey ya kısmını söylüyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime.
Benden sana son kalan.
Vay! Bravo! Çiğdem, çok çılgın bir insansın.
Efendim? Öyleyimdir gerçekten. <laughs>
Ne çılgınlıkların var peki, öyleyimdir diyorsun.
Hayır, babam da böyle şey der, lakabım da odur yani, çılgın Çiğdem'dir.
Çılgın Çiğdem. Neler yapıyorsun da böyle çılgın diyorlar sana?
Evet. Vallahi çılgın. Bilmiyorum ki yani o anda
Hay niye durup dururken mi söylüyorlar sana çılgın Çiğdem diye?
Ya birazcık fevriyim herhalde.
Ne?
Hani gözü kara derler ya böyle. Hani dik kafalıyımdır.
Gözü kara, dik kafalı. Dediğim dedik, kimseyi dinlemeyen.
Evet. Aynen öyle, inatçıdır. Gerçekten vasıflarımı mı sayayım şimdi?
Belli ki kaç yaşındasın Çiğdem?
25 yaşındayım ben.
25. Demek ki küçüklükten beri öyle inadım inat, iki kanat şeklinde dolaşan.
Hani çok böyle şey kötü olan olaylara değil de hani bunu yapacağım dediğim zaman yaparım.
Ha, bak şöyle diyorlar o zaman sana. Vay be Çiğdem'e bak, yine dediğini yaptı. Çılgınsın kızım sen.
<laughs> Değil mi? Öyle.
Bu değil mi? Buradan herhalde geliyor o çılgınlık.
Evet. Evet.
Peki neler var mesela? Birkaç örnek ver bize. Çok heyecanlandım. Çılgın bir insan var karşımda.
Ya mesela tatilde hani yükseklik korkum var benim.
Hı hı, bende de var.
Gerçekten. Hani paraşütle atlama falan yapacaktık işte arkadaşlarla. Yapamazsın falan. Yok yapacağım dedim. Yani yaptım da.
Nerede yaptınız?
Uçtum Fethiye'de.
Fethiye, Babadağ'dan aşağı uçtun.
Uçtum ki. <laughs> Uçtum yani.
Bir indin, hocalar dedi ki Çiğdem çılgınsın sen.
Ya benim için çılgın. Hani etraf için çok normal olabilir ama gerçekten
Ya böyle bir, şimdi böyle bir skeç geldi gözümün önüne. Bu Saturday Night Live gibi skeçlerden bir tanesi. Çiğdem bakkala gidiyor böyle. <laughs> Çok basit şeyler ama. Çılgın Çiğdem bu arada skecin adı da. Çiğdem bakkala gidiyor, yarım kilo patlıcan alıyor. Ondan sonra patlıcanların arasından bir tane çürük patlıcan buluyor. Böyle o patlıcanı satan...
ya ben niye patlıcan alayım Allah Allah.
Bir dakika bir dur. Bir dakika dur. Bir şey şurada bak şimdi gözünüzde canlandırın böyle komik bir skeç. Patlıcanlar arasından çürük olanı buluyor. Şeye diyor ki market sahibine bu ne gibisinden böyle gösteriyor. Market sahibi öyle yapıyor şimdi bak gözleri büyümüş market sahibi şaşkınlık içinde. Wow. Wow, Çiğdem böyle yapıyor, kafasını sallıyor. Yani hiç konuşma yok yalnız aranızda. Ya gördün mü bulurum işte ben böylesini gibisinden. Hemen arkadan 5 kişi çıkıyor, 5 kişi torbayı dolduran adamın arkasına ellerinde pankartlar. Çılgınsın Çiğdem sen. Hey.
<laughs>
<laughs> Ben bunu yapacağım.
Çok güzel. Ya Onur bir şey sorabilir miyim ben sana?
<laughs> Ya da böyle bak şimdi, ya da böyle son anda tam yeşil ışık yanıyor. Tam sen karşıdan karşıya geçeceksin. Tak kırmızı yanıyor. Birden duruyorsun böyle. Millet sana dönüp bütün şoförler yapıyor. Wow, çılgınsın.
Ay evet, çılgın Çiğdem ve pankartlarla filan artık üzerime yazacağım.
Ay dur ben bunu not alacağım hemen ya. Patentini de alacağım senden.
Onur Yar'la Son Durak.
Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kadınlara özel telefon hattına hoş geldiniz.
Pardon.
Çapkın Alper.
Pardon.
Ay!
Ay diyor.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Pardon.
He?
Onur.
Efendim?
Bir dakika bekler misin? Radyoyu kapat.
Beklerim aşkım, çabuk ol hadi.
Onur Yar'la Son Durak her şey dahil pazartesiden perşembeye saat 23'te Pal FM'de.
Ay!